Evet çocuklar merhabalar. Yeni ve farklı bir masalımızla tekrardan birlikteyiz. Masalımızın ismi Lego Mat, Leonardo da Vinci'nin şifresini çözüyor. Lego Mat laboratuvarında çalışırken eski bir harita bulur. Haritanın köşesinde Leonardo da Vinci'nin imzası ve gizemli semboller vardır. Bu harita Leonardo'nun gizli bir hazinesine götüren ilk ipucudur. Mat haritayı çözmek için yola koyulur. Haritadaki semboller Mat'ı İtalya'nın Vinci köyüne götürür. Burada Leonardo'nun doğduğu evi ziyaret eder ve bir kitapta gizlenmiş bir mesaj bulur. Mesajda Mona Lisa'nın gözlerinde sırlar saklıdır yazmaktadır. Mat, Mona Lisa'nın saklı sırlarını çözmek için Paris'e Louvre Müzesi'ne gider. Tablonun gözlerinde gizli bir kod fark eder ve bu kod onu Leonardo'nun eskiz defterine götürür. Eskiz defterinde bir dizi karmaşık matematiksel problem ve şifreli mesajlar bulur. Bu şifreler onu Leonardo'nun ünlü Vitruvius adamı çizimine götürür. Çizimdeki oranlar ve geometrik şekiller bir sonraki ipucunun kilidini açar. Mat, Leonardo'nun notlarında belirtilen son ipucunun İtalya'nın Floransa şehrinde olduğunu keşfeder. Floransa'daki Uffizi Galerisi'nde saklı bir kapının ardında gizlenmiş olan büyük bir makine bulur. Bu makine Leonardo'nun en büyük icatlarından biridir ve içinde son şifreyi barındırır. Mat büyük bir titizlikle makinenin şifresini çözer ve Leonardo'nun gizli hazinesine ulaşır. Hazinenin içinde Leonardo'nun geleceğe dair öngörülerini ve yenilikçi icatlarını anlatan el yazmaları bulunur. Lego Mat, Leonardo da Vinci'nin muazzam mirasını keşfetmenin gururuyla evine geri döner. Yeni öğrendiği bilgilerle bilim ve sanat dünyasında yeni projelere imza atmaya kararlıdır.